Abi vallahi sıcaktır. Vallahi sıcaktır.
Şu an kaç derece sıcaklıkta çalıştığınızı öğrenebilir miyim?
Yani abi mesela dışarısı 40 dereceyse yani fırının içini 5'le çarpabilirsin yani. Yani sıcaktır yani. 200-250 derece var ya. Vallahi abi böyle 2 saat 3 saatte bir duş alıyoruz soğuk suyla. Abi bu şekilde geçindiriyoruz. Bu yaz ayı bak abi. Soğuk su içiyoruz genelde.
Sıcakta çalışmak zor olmuyor mu?
Yani bu iş Allah-u Teala'nın yardımı olmasa hiç de bu iş yapamaz abi. Ya açık ve net yani ya.
Yaklaşık bir 15 yıldır bu işi yapıyorum. Fırıncılık biraz zahmettir yani normal mesleklere göre ağır bir meslektir. Şimdi normalde dışarıda 40 derece ise burada nereden baksan yani bir 100 derecenin üstüne çıkıyordur. Çünkü ekmeğin pişme derecesi 200 santigrat derecenin üstünde olması lazım. O ısık olduğu gibi bize vuruyor. Yani bu şartlarda çalışıyoruz. Zor oluyor ama mecburuz yani. Vallahi alışılarak yapılacak bir iş değil. Yani millet bize de soruyor, diyor işte siz alışmışsınız ateşin önünde durmaya. Ben alışmamışım yani, alışan fırıncı varsa bilmiyorum. Sonuçta <laughs> sıcaktayız yani.